Merhaba arkadaşlar, Gurbette Özlem kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Bugün size farklı bir açılış yapayım dedim. Her zaman mutfakta, arabada oluyor. Bugün de böyle olsun dedim. Şu anda yoldayım. Ee, arabamı tamire vermiştim. Onu almaya gidiyorum. Ee, Ayşe'yi bıraktık. Biliyorsunuz bir önceki videolarda izlemişsinizdir. Ee, arabamı o hani sorun çıkaran şey tamir oldu. Öyle götürüp bıraktım zaten Ayşe'yi. Ee, şeytan kulağına kurşun. Hemen hemen altı yedi saat sürdüm araba o gün. Çünkü e, üç saat gidiş, üç saat geliş hemen hemen. Ee, Ayşe'nin yaşadığı yer. Bıraktım geldim, bir sorun çıkmadı. Ama e, tamirci çocuk istersen sana bir full e, check yapalım dedi. Bakalım dedi, hani başka sorunları var mı? Onları bir inceleyelim. Ben de onu verdim. Az önce aradı beni. Şimdi gidip arabamı alıyorum. Eve çok uzakta. Birazcık da yürümüş olayım Ee, dedim. Arabalar da geçiyor, ses oluyor, kusura bakmayın. Ee, böyle bir açılış yapmak istedim size. Ama yoruldum. Nefes nefese kaldım. Kamerayı size çevireyim hatta. İngiltere'ye ilk geldiğim zamanlar e, ilk oturduğum evi e, size göstereyim. Gamze o evde doğmuştu. E, size o evi göstereyim. Tabii ki ilk geldiğim zaman kendi evimize çıkmamıştık. E, beyimin bekar olarak kiraladığı bir oda vardı. Orada kalıyorduk. Sonra e, kaynımgilin evine geçtik. Gamze Gamze'ye dört aylık falan hamileydim galiba. Kendi evimizi tuttuk, kendi evimize taşındık. Şimdi size oraları göstereyim. Benim için çok e, anlamlı, anısı olan bir yer. Ve sokağı da çok güzel aslında. Okula da çok yakın, otobüs durağı falan da var, çarşıya da yakın. Ama başka şehre taşınacağız diye o evden ayrılmıştık. E, zaten ev sahibi de satmış evi. Ama bulursam bu civardan ev yine taşınmak isterim. Öyle işte. İşte sokak burası. Burada da zaten top sahası falan var. Bu otobüs durağı. Tabii ki kirlenmiş, yosunlan, yosunlaşmış.
Oh, nefes nefese kaldım. Şarjım da az kaldı. Neyse eve gideceğim zaten birazdan. Burada bir de böyle tek katlı evler var. Bu tek katlı evler çok pahalı İngiltere'de arkadaşlar. Genellikle yaşların tercih ettiği yer. Şurası da işte e, şu karşıda kahverengi pencerelinin yanı da benim ilk evim arkadaşlar. Şu araba var zaten önünde. Şöyle karşıya geçeyim. Araba da yok. İşte şu ev e, benim ilk oturduğum evde. E, güzeldi yani. Şöyle size İngiltere'nin evlerini göstereyim. Burada pek duvar olmaz arkadaşlar evlerde. Böyle kısacık yarım duvarlar olur. Ya da çam ağacıyla duvar yaparlar. Ağaçlarla duvar yaparlar. Böyle Türkiye'deki gibi uzun uzun duvarlar olmaz yani burada pek. Gördüğünüz gibi hep böyle yarım. Bakın. Burası da araba galerisi. Ee, bu araba galerisinin sahibinin oğlundan ben almıştım arabamı ama burası değil, o farklı yerde. Aldım alalı da maalesef sorun çıkarıyor. Araba fiyatlarına da bakın böyle. Bu araba sekiz bin dört yüz doksan beş bin sterlin. Şu araba bin iki yüz altı ne on iki bin altı yüz doksan beş. Açıklar herhalde. Bir gün kapalı olduğu zaman ben şey yapayım. Geleyim sizler için çekim yapayım. Böyle araba fiyatları arkadaşlar. Burada ikinci el arabalar uygun oluyor fiyatları. Ama burada da işte böyle tamiri falan çok pahalı maalesef. Şurası da tamir yeri. Tekerimi falan gelip buradan değiştiriyorum.
Şu karşıdaki ilk ev kiralıktı. Oraya bakmıştım ben ama çok küçüktü. Kiralamadım orayı. Şu kahverengi kapı. O yüzden. Çünkü bu evim de o kadar büyük değil. Şimdi o evden çıkıp bu eve girmek de biraz saçmalık olurdu. O yüzden taşınmadım. Sizinle konuşunca zaman da çabuk geçti. Az kaldı tamirhaneye. Bir de şu arabamın kapısını tamir etseydim iyi olacaktı. Onun için de çok para istiyorlar ama internetten eğer aynı kapıyı sipariş verirsem o zaman e, daha uyguna geliyormuş. Şu karşısı da Gamze'nin okuluydu arkadaşlar. Ama buradan mezun oldu zaten. Yani görüyorsunuz. Yakın işte. İşte geldim. Az kaldı. Burada da hep böyle tamirciler, ondan sonra fabrikaların olduğu yerler burası. Arabam benim bozulduğu zaman genellikle aynı kişiye getiriyorum. Sonuçta huyunu suyunu biliyor. Ona getiriyorum. Az önce aradı çocuk, araba bitmek üzere diye. Ha, çekmiş zaten arabayı kenara. Tekerlere bak. Öyle. Şey diye düşünün. Türkiye'de hani sanayiler var ya, sanayi bölgesi. Burası da öyle bir yer arkadaşlar. Daha önce de çektim galiba. Arabam orada. Annesini bekliyor. Şimdi anahtarımı alayım. Gideyim. Görüşürüz sonra arkadaşlar.
Ertesi gün oldu arkadaşlar. Ee, sizi en son arabamı almaya gittiğimde bırakmıştım. O gün günüm çok yoğun geçti. Ee, eve çok geç geldim. Fırsatım olmadı tekrardan çekim yapmaya. Şimdi dedim hadi bir e, çekeyim. Ya insan özlüyor gerçekten. E, video çekmeyince bir eksiklik hissediyor. E, şimdi sizinle şeyi paylaşmak istedim. E, ilik kemiği mi diyorlar, ne diyorlar? Ondan almıştım. Onu şimdi kaynatıyorum. İlk defa deniyorum. Düdüklü tencerem yok maalesef. Normal tencerede kaynatacağım. Annemi de aradım hatta bilgi almak için. Ee, ben bekarken annem bunun e, suyuyla çok güzel bir yemek yapıyordu. E, ben ona hasta yemeği diyordum. Patates, soğan, havuç falan koyuyordu içine. Tuz, karabiber. Sadece o kadardı. Ama lezzetliydi yani. Şimdi ondan deniyorum ben. Ee, siz acaba nasıl yapıyorsunuz? Fikirlerinizi merak ettim. İsterseniz yorum kısmına e, yazabilirsiniz. Ben kamerayı şimdi tencereye doğru çevireceğim. Siz ancak öyle görürsünüz ne demek istediğimi. Belki ben anlatamamışımdır. Sonra ben e, yemeğe başlayacağım. E, kaç gündür Gamze'nin canı yumurtalı köfte istiyordu. Yapamamıştım yoğunum diye. E, bugün inşallah yumurtalı köfte yapacağım. Çamaşırım var. Çamaşırım serilecek. Sonra bir daha çamaşır atılacak. E, bugün çamaşır makinesi maalesef durmayacak. Çünkü çamaşır e, birikti. E, gelen çamaşırlar da var çünkü. E, kurutmaya da bakayım yetişirse evde kurutacağım. Kaloriferlerin üstünde, çamaşır telinde, eğer olmazsa e, çamaşırhaneye götürüp orada kuruturum. Bir kereden hepsini getirir yerleştiririm dolaba. E, şimdi size kemikleri göstereyim. Evet arkadaşlar, dediğim kemikler bunlar. Bunlara ne diyorlardı? İlik kemiği mi diyorlar? Ne diyorlar buna? Cahilliğimi bağışlayın arkadaşlar. Gerçekten e, bazen Türkiye'den uzakta olmak kötü oluyor. Bir de sürekli yaptığım bir şey olmadığı için e, beni kınamayın, ayıplamayın lütfen. <laughs> E, şöyle bir şey. Bakın. Bunu gördüm, dedim alayım, hem faydalı iliklere, kemiğe. O yüzden dedim bir kaynasın. İster suyuyla çorba yaparım, istersem işte o dediğim yemeği ya da şey yaparız. Bunu bence kaldırıp buzluğa koyuyorlar. Tavuk işte yemeklere, pilavlara da bunun suyu da kullanılıyor işte, değil mi? Eğer yanılmıyorsam. Çünkü ben onları pek yapmıyorum. Gamze pek sevmediği için onları yapmıyorum. Böyle işte arkadaşlar, yani bilmiyorum, eğer siz sizin bir fikriniz varsa bunları nasıl yapıyorsunuz, bana yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum yani.
Bir de e, şey pişirdiydim. Ihlamur. Son ıhlamurumu da pişirdim. Suyu bitmişti. Suyu az kalmış. Üzerine biraz daha su ekledim. Şimdi havalar da soğuk ya. Şöyle içelim bol bol. Anca işte Türkiye'ye gidersem tekrardan alırım. Yoksa bakayım Türk marketinde bulursam alırım. Öyle. Şimdi ben e, ne yapacağım biliyor musunuz? Gamze hani e, şey almıştı ya, masa örtüsü. Tripodum oradan. Tezgahımın üstüne koydum çünkü eşyaları. Şurada da meyve sepetim. Ee, Gamze'nin aldığı şu masa örtüsünü sereceğim. Bakalım nasıl olacak. İnce, fazla öyle kaliteli bir masa örtüsü değil maalesef. Ama Gamze heveslenmiş almış. Bu aslında şey için iyi olur. Bu hani Türkiye'de yer sofrası için iyi olur bence bu örtü. İnşallah Allah imkan verirse aslında ben masamı sandalyemi değiştirmek istiyorum. Ee, beyaz almak istiyorum. Bunu ben, e, biz daha doğrusu bu eve ilk taşındığım zaman o zaman ikinci el almıştım. yetmiş beş pound'a e, dört tane sandalyesiyle. Sandalyesi kırıldı bir tanesi. Üç tane kaldı ama onlar da sağlam değil doğrusu. Şunu söyleyeyim. Kayıyor maalesef. Ben bunu uzun kullanamam bence. Şöyle meyve sepetimi de koyayım. Tuzlu. Şunlar da badem ve fındık ama kıramıyorum bir türlü. Çok sertler. O da öyle kaldı. Şimdilik onları koyayım. Bakalım artık. Nasıl oldu acaba? Merak ediyorum.
Evet, masa örtüsü böyle durdu arkadaşlar. Dediğim gibi e, pek kaliteli bir şey değil maalesef. İnce. Ama işte Gamze Hanım heveslenmiş, almış. Şöyle şey yaptım. Koydum bakalım. <laughs> Gamze Hanım'ın gönlü hoş olsun diye. Ee, bir süre kullandıktan sonra kaldırırım herhalde ya. Muzlar da kapkara olmuş orada. Onlarla ben gene bir smoothie yaparım. Ya da milkshake yaparım, artık bir şeyler yaparım. Karnım çok acıktı. Ben bir an önce e, köfteye başlayayım. Bu da burada kaynaya dursun. Annem iki saatte falan kaynar dedi çünkü. Yaklaşık hemen hemen bir saat oldu herhalde koyalı. Hala kaynıyor. Şu üzerinde yeşil yeşil şeyler vardı. Onları da aldım. Şunlar kalmış. Bunlar yağ herhalde. Bunlar iyice kaynasın. Bir de ben kemikli et yemeyi çok severim arkadaşlar. Sizler de öyle misiniz bilmiyorum. Böyle eti kemiğin üzerinden sıyırmayı çok severim. Birazcık bunun altını kısayım. Annem öyle dedi çünkü. Altını da kıs dedi. Altını da kıstım. Ben şimdi köfte malzemelerine başlayayım. Ben şimdi köfteye başlayacağım arkadaşlar. Köfteyi çekmeyeceğim size. Yapılışını göstermeyeceğim. Çünkü onu daha önce de paylaşmıştım zaten. Ee, bilmeyenler için şuraya yukarıya bir link koyarım. Ya da bitişinde kartlar bölümüne koyarım. Videonun sonunda oraya koyarım. Merak edenler, yumurtalı köfteyi denemeyenler oradan bakıp deneyebilirsiniz. Lezzetlidir yani, tavsiye ederim. Ee, çamaşırlar da beni bekliyor. Karnım da çok acıktı. Bir an önce başlayayım. Gözlerimin altı da şişmiş. Bugün birazcık geç kalktım. Geç yattım çünkü uyku hapımı almıyorum kaç gündür. Ee, kendi kendime yatmaya çalışıyorum. Uyku hapına bağlı kalmayayım çünkü. Ama geç yattım yani. Ama dinçim. Bugün dinçim yani. Enerjiyim. Öyle söyleyeyim. Neyse, çenem açıldı benim. Şu tripodu kaldırayım ben. Gamze'yi de çağırayım, gelsin yardım etsin bana en iyisi. Değil mi? Şunu da şuraya koyayım. Bu da doğum günümden kalan balon hala burada duruyor. Daha <laughs> geçmedi havası. Öyle işte. Şimdi şunları da ayarlayayım.
Mutfağımda iş çok. Şu mutfak dolabımı, kumanya dolabımı tekrardan düzeltmem lazım. Çünkü çok karıştılar. Yani var ya, bir ben eksiğim orada. Orayı da bir gün düzeltmem lazım. Düzelttiğim zaman inşallah size de video çekeceğim arkadaşlar. Ee, şu kapımı hala tam boyamadım. Şu örtüyü görmeyin. <laughs> Kapımı hala boyamadım. Hatırlıyorsanız kızlar bizimle kalıyor diye salonda yatıyorlardı. O yüzden hani boya kokusundan rahatsız olmasınlar dedim. Sonra araya başka şeyler girdi. Yapamadım. İnşallah e, şu kapıları bir güzelce boyayayım. Çünkü hala böyle düz beyaz değiller. Kapıları iyice bir boyamak lazım. Ondan sonra Allah kerim, bakalım ben gene kendime ne iş çıkarırım acaba? Tencerenin kapağı neredeydi? Hem sizinle konuşuyorum hem ortalığı toparlıyorum. Ee, çamaşır sepetim de yukarıda kaldı. Neyse, katlayayım ben çamaşırları. Ondan sonra şey yapalım. Yemeğe başlayalım. İsterseniz ben burada kapatayım mı? Kapatmayayım mı? Yok. Bir köftemi de yapayım. Köftemi de göstereyim size. Ondan sonra kapatayım ben. Köftemi yaptım arkadaşlar. Bakın. Vallahi mis gibi oldu. Çok güzel. Ee, kokusu ve tadı var şu anda. Çünkü tadına baktım. Ee, salatalık, domates kestik. Marulumuz, yeşilliğimiz de var. Taze nane, roka. Bu da Gamze'nin bana anneler gününde aldığı bardak.
Anneler günü değildi.
A, pardon pardon doğum günü. Unutmuşum. Doğum günümde aldığı bardak. Ee, bununla da ayranımızı yaptık. İçeceğiz inşallah. Ondan sonra şey de hala kaynıyor. Kemikler de hala kaynıyor. Ondan sonracıma biz ot <laughs> Gamze sabredemiyor yemek için. <laughs> Kameramı kendime çevireyim bir dakika. <laughs> Evet, Gamze sabredemiyor. Karnı çok acıkmış. Benim de karnım çok acıktı ama ben e, yoğururken tadına baktım. Ağzım da belki kirlidir, kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi yumurtalı köftenin tarifini şuraya yukarıya bir yere koyacağım. Merak edenler oradan e, bakıp deneyebilirler. Bugün yoğururken, hazırlarken göstermedim çünkü. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi bir de güzel bir çay keyfi yapalım. Ee, biz Urfalılar köftenin arkasından özellikle çayı çok severiz. Çay keyfi yapmayı daha doğrusu. Şöyle az bir şey bakayım. Az dedim ama yine epey oldu. Çay demleyeyim.
Şuraya da sıcak su koyayım. Ya şu çaydanlığım hep su lekesi var. Baksanıza. Yıkıyorum yıkıyorum gene o lekeler gitmiyor. Herhalde silmek lazım yıkadıktan sonra. Bende bulaşık silme huyu pek yoktur işin açıkçası. Yıkarım. Şöyle bulaşık sepetine koyarım. Kendi kendine kurusun. <laughs> Ondan sonra şurada da fazla yaptık. Gamze'nin gözü aç ya. İstiyor böyle fazla fazla olsun. Birazcık fazla yaptık. Belki beyim de sonra yer. Ona gerçi bu yemek değil, çerez gibi geliyor ama biz seviyoruz yani. Vallahi şu çaydanlığa benim bir yol çare bulmam lazım. Baksanıza. Su, su. Görüyor musun su lekesi? Çıkmamış. Pasaklılığımı görün işte ha. Böyle görün. İşte Türkiye'ye gitseydim kendime çok güzel çaydanlık almak istiyorum. Çay bardaklarımı da hazırlayayım şuradan. Türkiye'ye gitsem dediğim gibi kendime şey almak istiyorum. Güzel çaydanlık seti almak istiyorum. Bu dolabım da arkadaşlar küçük olduğu için şöyle raflar almıştım. Bu raflara böyle koydum. Altında kahve fincanlarım var. Karışıyor. Ne kadar düzeltsem de yine karışıyor gördüğünüz gibi. Zor oluyor yani. Küçük dolap olunca böyle. Bunlar da bakın devrilmiş. Böyle düzeltiyorum. Gene bulaşık yıkandığı zaman yerleştirmeye kalktığımda yine dağılıyor burası. Buraya da böyle bir çözüm buldum yani. Şu rafları koydum. Şuraya da böyle bir raf koydum. Bunlar da zaten benim sütlaç kaselerim. Burası böyle arkadaşlar. Yani düzenli olmaya çalışsam da yine ister istemez dağılıyor vallahi. Yani o kadar şey değilim. Aşırı düzenli bir insan değilim. Aha görün gözünüzle. Hiçbir şeyim yapmacık değil. Ah, bir tane çay tabağı daha çıkarmam lazım. Şöyle çıkarayım, hazırlayayım. Kalmadı. Çay kaşığı nerede?
Gösterdim mi şu aldığım süsü? Şuraya koymuştum, bilmiyorum, hatırlamıyorum gösterdiğimi. Bu ne? Bu da burada kalmış. Ben maalesef evin içinde terliksiz gezemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, terliklerimin sesi çıkar, çıkıyor olabilir yani, takır tukur terliksiz gezemiyorum evin içinde. Bir de boyum da yok ya. Şu terliklerle biraz uzun görünüyorum. <laughs> En azından şu dolaplara falan rahat yetişiyorum. Ben bence biraz daha su kaynatayım altına. Kettle'a su koydum yine. Kaynasın, biraz daha koyayım çaydanlığın altına. Az gibi gelecek sanki. Ben burada size veda edeyim en iyisi. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, e, yani abone değilseniz abone olmayı, zilleriniz açık değilse zillerinizi açmayı, bildirim gelsin diye video koyduğum zaman size bildirim gelecek. Gurbette Özlem'den video var diye bildirim gelecek. Ee, eşinize, dostunuza e, söylerseniz, ondan sonracığıma e, Face'inizde, Instagram'ınızda, artık WhatsApp gruplarınız varsa orada da paylaşırsanız, beni tanınmama yardım ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, yapan da yapmayan da sağ olsun şimdiden. Ee, kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.